Bir kayıt. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün City Craft'ın 5. bölümüyle sizlerleyim. Arkadaşlar videom çok geç geldiği için üzgünüm. Yani video çekmeyi unutmuşum. Ben de bunun için Allah bugünkü videomda keşif yapacağız. Evet.
Hem benim bulduğum bir yeri keşfedeceksin.
Hayır. Öyle bir şey yok. Neyse boş verin. Ama bugün normal bir şekilde keşif yapacağız. Bakın burada iki tane at var. At var. Bunun birisi beyaz olan benim. Siyah olan da Mustafa'nın. Ama Mustafa bugün benimle oynamak istemediği için böyle böyle bir tek benim şey olacak. Hah. Kayış geldi. Şimdi kardeşim buraya Avengers binası yapmış. Ama ben oraya gitmeyeceğim. Ha bu arada arkadaşlar bende Kaptan Amerika'nın kalkanı var.
Hey, o kalkan benim.
Hayır ben benim. Evet. Şuraya bakın, atıyorum ve bana geri dönüyor.
Ona ben büyü bastım bir kere.
Hayır.
Ben.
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 Tamamdır, devam ediyoruz. Mustafa ile bir tartışma yaşadım.
Şu yazıyı görmüyor musun?
Evet, kardeşim de oyuna katılmış. De. Aa, şah atım şahlandı. Ama bu yavaşmış. Neyse.
Ne? Sunucu bağlantısı kesiliyor.
Ha, kardeşim geliyor mu gidiyor mu anlamadım. Geldi galiba. Kardeşimin atı da burada.
Benim atım bağlı.
Evet. Neyse hadi biz gidelim.
Dur.
Ya ne oldu?
Ben de geliyorum.
Sen peşimden... Oh be, en sonunda geldin. Aa, tüccar buldum. Şuna bir kayış bağlayayım.
Bak, kayış mı?
Bir dakika. Ha, biri geldi. Bir dakika.
Aslında kayışı atınca da çakılı kalır.
Şuradan atın birazcık bekle.
En son buradaydı.
Ha, bu ikisini yakaladım.
Geliyorum.
Ha, beni takip ediyorlar.
Neredesin?
Onları da şuraya bağlayalım.
Atımı alıyorum.
Senin kayışın bana düşmüş olabilir.
Hı.
Bir dakika.
Bin.
Neyse hadi. Ben ikimizin de kayışını takarım. Bir dakika. Allah. Yanlış şey. Bırak bin. Heh. Tamamdır. Bir dakika bir şey. Bu birazcık yavaş gidiyor. Neredesin Mustafa? O seninki hızlı gidiyor.
<laughs> Vın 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 vın. Aynı araba gibi. Bende araba modu var da. Bu arada
Hayır bu araba değil bak. Bir dakika.
nerede kaldın ha? Gelmiş.
Şu tarafa doğru gideceğiz.
Dur ben harita alacağım.
Haritaya hiç gerek yok ve yapma.
Boş harita.
Burada su var, düşmeyin. Şimdi ne yap? Ah, şurada yol varmış.
Neredesin? Hah, şurada.
Hop. Allah, ağacın içine girdim.
Ben de. Çıktım ne? Love. Love.
Hah. Bir dakika bin.
Şurada.
Bin.
Abi nasıl geçeceğim?
Suyun içinden geçilmiyormuş. <gasps> Vurdum hatayla.
Ama ne atmaz.
Atmadı zaten. Ben dışarı çıkmıştım. Sen neredesin? Bir dakika sen çok yanlış yerlere gitmişsin ya. Hiç beni takip etmiyor musun?
Çıkamıyorum. Heh, çıktı. Çıktım çıktım.
Sus. Ha şuraya. Tamamdır. Neredesin şu anda? İyi ya yine vurdum. Serbest bırak bir. Evet.
Heh, şurada.
Tamamdır. Şu tarafa doğru gidiyoruz.
Atlar koşar, yürür, ileri giderken hızlı ama geri giderken çok yavaş. Sığmıyor hep bundan.
Oraya gitmemiz lazım. Ama bundan sonrasını atlar olmadan devam edeceğiz.
Oldu. Ya. Tasmayla atıma bağla.
Bir dakika dur. Şuraya da bana çekiç lazım. Aman çekiç diyorum. Neydi çit?
Serbest bırak. Bin.
Hayır, bağla. Ve şuraya tak. Oldu. Hah.
Haritamdan seni görür.
Gel Mustafa, sana da bir yer bulalım. Yanıma gel. Yanıma.
Haritada görüş gözük.
Mustafa bir gelsene.
Neredesin?
Ya buradayım.
Heh. Burada. Geldim.
O çok uzamış. O zaman bu keşif videosunu iki bölüm yapacağız. Atını bir bağlayayım. Ah tamam. Aferin. Burayı da eğitralarla geçeceğiz. Ama bu da bir sonraki bölümde.
Evet, bu bir sonraki bölümde. Hepinize görüşürüz. Bay bay demeden önce şuradan ekran görüntüsünü alayım. Ve bir dakika. Tamamdır. Şimdi Allah gitmiş mi? Bir dakika, şey nerede?
Ne? Ne gitmiş?
Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.